üç durum buradan gelir. üç durum buradan, üç durum buradan. Toplamda dokuz durumum olduğu için cevabım bir bölü dokuz C şıkkı. sekizinci sorum. Çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kırmızılar var. Kırmızıları da şöyle belirteyim. Kırmızı bölgeyi. Soruma geçebilirim. Sorum diyor ki beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadardır. Beyaz dilimlerde biri vuruyorsam bir, dördü vuruyorsam dört puan alıyorum. Kırmızı bölgede ise tam kareli sayılar varsa onların karekökü kadar puan alıyorum. Tam kare olmayanlar ise yaklaşık olan değer kadar puan alıyormuş. Şimdi ben tam kare olan değerlerimi biliyorum. birin tam karesi bir. Karekök dışında bir diye çıktı. dördünki de iki diye çıktı. Diğerlerine bakalım. Kök iki. Yaklaşık hesaplama bir örnek yapalım kök iki örneğini. Bir küçüğünü seçiyorum tam kare kök bir. Bir büyüğünü seçiyorum kök dört. Kök bir bir diye çıktı. Kök dört iki diye çıktı. Kök içindeki sayıların farkına bakıyorum. ikiden bir çıktı bir. dörtten iki çıktı iki. Farkı küçük olana daha yakın olduğu için ikinin de kendisi kırmızı olan bölgesinde bir puan alıyor. üçe baktığım zaman da üç kime yakın oluyor? ikiye yakın oluyor. beş ikiye yakın oluyor. altı ikiye yakın oluyor. yedi ve sekiz üçe yakın oluyor. İsterseniz sekizi de yapayım, örnek olsun. Kök dokuz, kök dört. Kime yakın? Kök dokuza yani üçe yakın. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi aldığım puanların toplamına bakayım. bir, bir daha iki, iki, bir daha üç, üç, iki daha beş, dört, iki daha altı, beş, iki daha yedi, altı, iki daha sekiz, yedi, üç daha on, sekiz, üç daha on bir. Ben hangi puanı alamadım şıklara bakarsam dokuz puanı yok. Yani cevap C şıkkı. Geldim son iki sorum.
Dokuzuncu soruma geliyorum. Tahtamı sileyim. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu soru. Sözel bir soru. Bir kurs varmış ve kursta piyano ve keman öğrencileri var. Piyano ve keman. Piyano kursundakiler bir ile on beş arası, keman kursundakiler ise bir ile yirmi arası numara alıyormuş. Şimdi seçilecek olan kişilerin sıra numaraları birbirinden farklı ve tam kare. O zaman tam kare neler var bakalım. bir ile on beş arasında bir, dört, dokuz, bir ile yirmi arasında bir, dört, dokuz ve on altı var. Şimdi bana ne diyor? Kaç farklı durum olabilir? bir, dört seçebilirim. Farklı seçiyorum. bir, dokuz seçebilirim. bir, on altı seçebilirim. dört, bir seçebilirim. dört, dokuz seçebilirim. dört, on altı seçebilirim. Şu şekilde seçiyorum. Aynı olanları seçemiyorum. dokuz, bir, dokuz, dört, dokuz, on altı seçebilirim. Toplam kaç tane? dokuz tane durum var. Cevap D şıkkı. Tam kareleri buldum. Aynı olmayacak şekilde ikişer ikişer gruplandırdım. Son soruma geliyorum. Son sorum. onuncu sorumuz. Cebirsel ifade. Bakalım hemen şeklimizi çizelim. Kareymiş. İçine de kare ledler yapılmış. Bana demiş ki tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeyinin bir kenar uzunluğu x. X. İçindeki ledlerin ise y. Bir kenar uzunluğu y. Kare şeklinde olduğu için. Bana diyor ki soru, buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinin led lambalarının dışında kalan, yani benim şu noktalı yerlerimi soruyor. Noktalı olan yerin alanını soruyor. O zaman büyük alandan eksi kaç tane var? dokuz tane küçük alan. Büyüğün alanı x kare eksi y kare mi olur küçüğün alanı? dokuz tane olursa dokuz y kare. Ben burada iki kare farkını görüyorum. iki kare farkı. Bakalım x ile şu dokuz y kare üç y'nin tam karesi. O zaman x artı üç y bir eksili bir artılı çarpımı olarak yazıyorum. Ve cevabım Bursa şıkkı olduğu gözüküyor. Ne yaptım? Büyük alan x kare eksi dokuz y kare dedim. dokuz y kare de üç y kare, üç y'nin tam karesi olduğu için bir artılı bir eksili çarpım durumunda iki kare farkımı yazdım.
iki bin yirmi Mart ayı örnek soruları bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere sorular bizim okuldayken çözdüğümüz sorulara benzer. Birçok soru çözdüğümüzde birebir aynı neredeyse soru kalıbı olarak. Sizin ben sınavda iyi puan alacağınıza ve güzel yerlere gideceğinize eminim. Siz de kendinize güvenin ve çok soru çözün. Özellikle sayısal mantık soruları çözmenizi ve örnek soruları tekrar tekrar çözmenizi istiyorum. Görüşmek üzere.